Bence daha güçlü bir ülke yönetiminin oluşacağını düşünüyorum.
Şimdi ben şöyle izninizle, ben demin dedim ki başkanlık <coughs> sistemine karşıyım. Hele hele dedim Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlık e, Recep Tayyip Erdoğan'ın e, bu sistemde başkanlık sistemine de karşıyım.
Siz Recep Tayyip Erdoğan'a karşısınız. Başkanlık sistemine değil.
Yani bütün altyapılarla kurumlar. Ama Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlık e, sistemi için eğer başkanlığa aday olursa sizin bu konuşmalarınızdan ben etkilendim.
Evet.
Etkilendim belki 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 şöyle şöyle ama benim küçücük bir koşulum var.
Tamam, güçlü muhalefet için özel çalışma yapacaksınız demektir. Buyurun.
Minicik bir koşulum var. Bu koşullar yerine gelirse söz veriyorum. Şurada kamuoyu önünde söz veriyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlık sistemini de destekleyeceğim. Küçücük koşulum, küçücük şartım şu. Bir, birincisi seçim barajı antidemokratiktir deyip seçim barajını kaldıramayacağım.
Zaten başkanlık sistemi geldiğinde seçim barajı diye bir şey olmayacak ki.
Seçim olmayacak. Tamam peki. Bir seçim barajı antidemokratiktir.
Tamam.
on iki Eylül döneminde biz de bundan faydalandık. İyi bu ayakla iyi iktidara geldik. E, tamam diyecek bu bir. MİT tırlarının ne olduğunu açıklayacak. MİT tırlarını açtı diye böyle bu, bu insanları suçlamaktan vazgeçecek. Casus, casus, casus peşini bırakmam deyişinden geri adım atacak. Ayakkabı kutularının gerçek içeriğini kamuoyuna açıklayacak. Diyecek ya dört buçuk milyar ayakkabı bir sürü izini izin, iz, izninizle.
Şimdi minicik bir koşul dediniz. Üç, üçüncü bir koşul
İşte minicik
Dünyayı istedi.
saydınız.
Dünyayı istedi.
kendisi için minicik.
Dünyayı istiyor şu, şu an.
Dünyayı.
Kendisi için minicik koşul.
Ama haklı.
Üç. Şimdi bir dakika.
İstemekte haklı.
Diyecek ayakkabı kutulardaki olay şuydu. Bir hata yapıldı. Ya siz de hoş görün artık diyecek. Üç. Fethullah Gülen'le bir araya geldiği zaman biz hata yaptık dediğinde Fethullah Gülen de ben hata yaptım dese onu affedecek mi? Hata eğer hata affedilecek bir şeyse Fethullah Gülen'i de affetmesi lazım. Dört.
Ona biz girmeyelim.
Sarayın sarayın harcamalarının yetim hakkı olup olmadığını kamuoyuna açıklayacak. Ankara gerçekten Bülent Arınç'ın dediği gibi parsel parsel satılıyor mu diye peşine koşacak ki ben onu dinleyeceğim. Ondan sonra bu TOKİ'lerin bütün Türkiye'de kimlere ihale verdiğini, hangi sınıflara ihale verdiği konusunda bir liste çıkaracak. Bir de özelleştirmeler, limanlar, telekomünikasyonlar, bu demir çelik fabrikaları, maden ocakları, havalar, sular nasıl özelleştirildi? Bu özelleştirmelerden kim ne yolunu buldu onu anlatacak. Bir de şu İsrail'den aldığı ödül var ya, İsrail'den aldığı ödülü paşa, paşa, paşa hata ettim deyip geri iade edecek. Artı çocuklarının asgari ücretle biriktirip almış olduğu bu gemilerin için diyecek ki denetleyin bakalım ya bir yolsuzluk var mı diyecek. Hani Çardeli Petro'nun kendi çocuğuna yaptığı gibi. Dur yapsın bakayım.
O deliymiş.
Ondan sonra Colin Powell ile iki bin dokuz yılında anlaştıkları iki sayfa dokuz maddelik anlaşmayı kamuoyuyla paylaşacak. Kesin bu, en önemlisi bu. Bunu paylaşmak zorunda. Üç, açılım gerçeği.
Üç dedin ya, ben on iki on üç tane şey saydın.
Yani on üç, on üç, on üç, yirmi üç, beş.
Minicik minicik koşul soy.
Açılım gerçeğinin altındaki B O P eş başkanlığı dolayısıyla diyecek ki lan bu B O P eş başkanlığı bir Haçlı seferi. Ben kendi halkıma karşı halkımı işgal edecek bir Haçlı orduların içerisinde görev almam diyecek ve basını tekel altına almaktan vazgeçecek gibi minicik, küçücük, kendisi için çok basit koşullarım var.
Küçücük.
Bunları yapsın. Söz veriyorum başkanlığını destekleyeceğim. Bu.
Ben ne açıklarsa açıklasın.
Etkilendim İrfan Bey'den, onun için etkileyeceğim.
Ben Tayyip Erdoğan'a karşı değilim. Yani başkanlık sistemi anlamında. Parlamentonun devre dışı bırakıldığı, bütün denetim mekanizmalarının devre dışı olduğu bir sisteme ben demokrasi demem.
Evet işte bu.
Bu gidiş oraya gidiyor çünkü.
Hayır bakın ya, yalnız ileri ileriye dönük bakın bunların alt sistemleri falan oluşacaktır.
Yani
Şu an Amerika'da mesela hep konuşuruz, kendi aramızda da konuşuruz.
şu sistemin sıkıntısı ne? Yani burada parlamenter demokratik rejimde ne sıkıntı görülüyor ki başkanlık isteniyor?
Ya en azından şeyi kaldıracak. Ben bu kadar farklı partinin bir arada olmasını, çok olmasını ortadan kaldıracaktır.
Yani sadece bu mudur o? Yani niyet bu mudur?
Bununla birlikte bu bununla birlikte
Sadece bu değil bak.
Yani
Bakın.
başka şeyler. Bakın mesela asıl denetim mekanizma
niyet bu mudur?
Sadece o değil, onu da anlatacağım.
mesela orada da gelecek. Yani orada gelmeyecek mi? Mekanizma olmayacak mı? Mesela hatırlayın bir e, yüksek yargı kurulundan birine